Oğlum normalde video çekmeyecektim. Yani çok cringe geliyor şu an. Ben bir de üniversitede asosyalim. Neyse şu an üniversitedeyiz. Söylemeyeceğim neresi olduğunu. Zaten görür görünür illa ki videonun bir yerlerinde. Üniversitedeyim. Yalnızım. Arkadaşım yok. Ortamsızım. Sigara içmiyorum. Alkol kullanmıyorum. Dümdüz sadece yok. Okula gelip eve gidiyorum. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Sırada tek başıma duruyorum. Beşli sıraların sadece birinde ben oturuyorum. Hem de en ucunda. Başka kimse yanıma gelmiyor zaten. Müzik dinliyorum. Kantine gidip karışık tost alıp oyun oynuyorum. Evet. Üniversite hayatı bu şekilde geçiyor. E, dört yıl daha böyle geçecek. Hayat çok zor. Param bittiği için bankadan para yatıracağım. A T M'den. Sonra gelip karışık tost alacağım. üç saat sonra ders var. Saat şu an on bir buçuk. Saat iki on geçe ders var. Öyle. Hadi gidiyorum. Evet. Parayı yatırdım. iki yüz T L'cik. Şuradan gideceğim dur. Bundan da gitmesem miydim? Çok güneşliymiş ama. Neyse. Bir şey olmaz. Zaten beynimiz yok. Beynimiz olsa. Neyse. Çok yalnız olduğum için video çekmeye karar verdim. Dediğim gibi normalde çekmem. Çok cringe gelir yani. Zaten insanlar geçince susuyorum yani. Tabii ben olarak kestiğim için siz yormuyorsunuz. O da normal tabii. Zor. Üniversite hayatı benim için aşırı derecede asosyalliğin olduğu, tek başıma kaldığım, dediğim gibi arkadaş ortamından uzak bir yer. Ha, böylesi benim için daha iyi aslında. Yeni arkadaş edinmek istemiyorum. Yeni insanlar tanımak istemiyorum. Baş ağrıtıyor. Ya da kimseyle ilgilenmek istemiyorum. Kimseye yalandan samimiyet de göstermek istemiyorum. Yani ben sakin sakin karışık tostumu ısırırken bir yandan video izleyeceğim. Ben böyleyim dostum. Ben böyleyim. Yalnızlık peşimi bırakmıyor. Ya aslında üniversite güzel. Üniversite seviyorum. Yani üniversiteyi seviyorum. Bu üniversiteyi. Önceden dokuz Eylül'de okuyordum. Sonra orayı bıraktım. İnşaat okuyordum. Şu an adını vermek istemediğim üniversitedeyim. Seviyorum üniversiteyi ya. Güzel bir bölümde okuyorum. Vermeyeceğim ismini de illaki bir yerde gözükür yani. Görünürse görünür o zaman, ne yapayım. Neyse öyle job'lan çalışıyorum ama hala bir şey oldu yok yani. Lanet olsun, ne demem ne diyorsun. Neyse. Evde güzel bir idman atmayı planlıyorum. Yani saat beşte bitecek ders ve ben eve anca geleceğim. Eve gelmem de bir altıyı altı buçuğu bulur. Anca antrenman yaparım yani. Zaten bir de yorulmuş olacağım ekstra. İyice yoracağım kendimi. İşimiz zor mu yani? İşimiz zor. Neyse ben yemek yemeye gidiyorum. Orada video çekmem. Yani videoyu bütün üç saat sonra başlatacağım. Yani evde başlatacağım. Evde devamını getireceğim. Evde çıtır bir sırt idmanı yapmayı düşünüyorum. Tabii yapabilirsem. Yapamayabilirim. Bilmiyorum yani sırt yapmayabilirim. Belki bomboş kol yapabilirim yani. Bilek ön. Full kol. Ne bileyim biceps, triceps bir de ön kol yapabilirim yani. Zevklerime ve renklerime bağlı şu an. Tamamen hissiyata bağlı. Ama yüzde yüz, yani yüzde doksan sırt yapmayacağım. Geriye kalan yüzde on olarak kol yapacağım. Neyse ben kantine geldim hadi. Hadi Allah'a emanet. İleride bir arkadaşım olursa ona çektiririm videoları. Ama yok. Hiçbir zaman da olmayacak lütfen. Evet. Hadi ben yemek yiyorum. Görüşürüz. Selam. Eve geldik. Sıkıcı bir gündü. Kötü bir gündü. Eve apar topar geldik. Omuzlarımız güzel duruyor. Yemek geçeceğim birazdan. Ama önce duş almam lazım. Hazır üstümü çıkartmışken dedim ki şu videoyu da çekeyim. Durum güncellemesi yapayım. Bu arada Fark ediliyor değil mi? Bir şeyler var. İşte hazır üstümü çıkarmışken falan dedim duşa da girmeden önce videoyu çekeyim dedim. Hazır olsun sakın otuz bir yazmayın ananızı. Öyle duşa gireyim çıkayım. Çok terledim çünkü yolda. Aşırı sıcak. Bir de otobüs otuz bin kişiydi. otuz bin kişinin leş gibi sıcaklığını çektim. Öyle yani. Şimdi gidiyorum. Beraber yemeği de yapacağız. Hadi bay bay. Evet dostlar, tekrardan selamlar. Geldim. Şimdi yemek hazırlayacağız. Yemek yapacağız. Aslında yapmayacağım. Yani aslına bakarsanız yemek yapmayacağım. Sadece yemek ısıtacağım. Annem evde yok. Yani yok. Şu an ilde yok. Gitti. Ben kendi önümü hazırlayacağım kaloriden dolayı. Şimdi normalde tavuk göğsü almam lazım. Ama yeterli bütçem olmadığı için yanımda tavuk göğsü almadım. Onun yerine arkadaşlar şu arkadaşı aldım. Piliç yaprak döner tavsiye etmiyorum, almayın. Yani zorunda kalmadıkça almayın. yüz gramında yirmi iki gram protein var. Ve bu iki yüz gram, net iki yüz gram. kırk dört gram protein var. Ya çok inandırıcı gelmiyor ama işte yani et. Et et yani. Fark etmez. Ve bunun yüz gramında arkadaşlar iki yüz dört kalori var. iki yüz gram, yani yüz gramında iki yüz dört varsa iki yüz gramında da dört yüz sekiz var. Ya biz onu dört yüz elli diyelim. dört yüz elli gram, dört yüz elli kalori bu. Aynen öyle. İçindeki paketi yirmi iki gram olsa evet içindekiler iki yüz yirmi iki geldi gramajı, yani doğru, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yüz elli gram pirinç tartmam lazım. Bunu da yanına dökeceğim. Şimdi ilk başta bunu mu yapsam yoksa onu mu yapsam diye düşünüyorum da ilk pilavı yapayım ya. Baba pilavımız bunda. Tamam, parçalardan ayrıldı. Şimdi şuradan aldık, koyduk. Sonra taresini aldık ve buradan yüz elli gram koyacağız. Ya da iki yüz gram koyayım ya. iki yüz gram atayım. Bir kaşığı yirmi altı grama tekabül ediyor. Şu an yüz elli sekiz gram. Şöyle iki gram daha. Tamam. iki yüz gram pirinç. Kafi. Kafi boy. Şimdi bu şu kadar gördüğünüz gibi yani. Bu kadar. Şimdi bunu yayacağız, tamam mı? Bunu iyice yayıp mikrodalgaya atacağız bunu. Şimdi bu arada ısınırken biz ne yapacağız? Hemen şu, hemen şu piliç yaprak dönerlerimizi tavaya atıp ısıtacağız. Lakin, lakin göstereceğim. Şimdi tavamız bu arkadaşlar. Şöyle yaprak dönerimiz de burada. Hemen şöyle bir kesik attık. Şimdi bu yağlı bir şey arkadaşlar. Yani bunun yağı da var. Bu yağı biz istemiyoruz. O yüzden şöyle eldiveni aldım ben. Şunun da altını açayım. Şöyle çok yağını kurcalamadan, yağı çünkü bunun altında birikmiş vaziyette. Şöyle çok yağından almadan şöyle atıyorum. Ya direkt dökmektense en azından süzüyorum diyebilirim. Bayağı da varmış yani. Hakikaten varmış. Yani işlenmiş et olmasa evet güzel ama maalesef işlenmiş et arkadaşlar.
Çöp poşeti yokmuş bunun içinde de. Evet, şu an ısınıyor. Hemen. Ekstra zeytinyağı dökebilirsiniz bu arada. Çok bir şey olmaz. Ama zaten bu çok yağlı bir şey yani. Şöyle söyleyemiyorum şu an ama yirmi iki gram değil de bir, bir, bir bayağı bir yağ var. on altı gram yağ mı ne var yüz gramında yani. Bunu normal ısıtacağız arkadaşlar. Normal düz ısıtıyoruz yani. Bu pişirmiyoruz, ısıtıyoruz sadece. Şu an güzel kokuyor. Pirincimizi alalım. Pirinç hazır. Bunun yanına yeşillik tüketebilirsiniz bu arada. Yeşillik tüketmek sindirimi hızlandırır. Ya sindirimi hızlandırmaz, kolaylaştırır, pardon. Yanlış söyledim. E dediğim gibi e, bütçeniz uygunsa bu yetmiş dokuz liraydı. Yani yetmiş dokuz liraya bunu aldım. Tavuk göğsü almanızı tavsiye ederim eğer paranız varsa. Benim yoktu, o yüzden protein olsun diye bunu aldım. Çünkü evde başka bir protein kaynağım yoktu. Bir de bunların son kullanma tarihlerine dikkat edin. Ne olur ne olmaz. Haberiniz olsun yani. Son kullanma tarihine bakıp alın. Şimdi üç yüz kalori. üç yüz kalori, yüz gramında üç yüz kalori var şu Osmancık pirincinin. Biz iki yüz gram koyduk. altı yüz gram. Bu da dört yüz gram bin kalori. Kafi. Sabah da karışık toz dedim. Tost dedim. Onun da kalorisini beş yüz ise bin beş yüz kalori falan aldım yani. Evet. Yapışmaya başladığı gibi altını kapattım. Şimdi pirincimizi bir yere böyle iyice aldık. Sonra şuradaki etleri de bunun yanıcığına şöyle. Lan çöp poşetinin olmadığını her defasında unutuyorum ya. Evet, bunu soğumaya bırakıyorum şurada. Evet, çöpü de geçirelim artık. Şunu atayım. Evet. Öğünümüz bu şekilde arkadaşlar. Bunun yanına yoğurt da koyacağız. Şimdi bunun yanına yoğurt. Yoğurdu çıkardım arkadaşlar. Yoğurdu nasıl yediğimi biliyorsunuzdur herhalde. Yani söylememe gerek yok. Kimyon, içine kimyon koyuyorum. Ve kaşık kaşık koyuyorum. Ben yoğurt yemeyi çok severim. Yani yoğurt bir taneciktir. Yoğurt, yani yoğurt arkadaşlar. Ço- çorbanın yanında bile yoğurt yerim. Yoğurt gerçekten çok güzel. Siz de yoğurdu, doğal yoğurtları yiyebilirsiniz. Şimdi bak bunu böyle koyduk, tamam mı? Sonra içerisine arkadaşlar biraz da şöyle hop. Şöyle bir tutam kimyonu attım. Sonra bunu güzelce karıştıracağım. Evet. Ben öğünümü yiyorum.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Yedim. Bitti. Ya toplam bin kalori almış olduk ya da bin iki yüz falan fark etmez. Biz bin iki yüz diyelim, hadi artıralım iyice. Karışık tost yedim, pardon kaşarlı tost yedim sadece. Bir tane de ayran içtim. Ya karışık tostu kalorisini dört yüz deyin. Ayranı da hadi arttırın yani, yüksek deyin, yüz elli diyelim.
O kadar değil de yüz elli diyelim. Hadi beş yüz elli olsun. Hadi bu da yedi yüz. bin üç yüz kalori falan. Yani benim almam gereken günlük kalori neredeyse iki bin iki yüz mi ne öyle bir şey. Açık var bayağı. Benim için gayet yeterli bir kalori açığı. Öyle yani. Benim için şu an öyle. Güncel kiloma baktığım zaman seksen yedi nokta beş çıktı. Daha birkaç hafta önce doksan bir kiloydum. Bir gün sadece şey yaptım arkadaşlar. on dört saat bile uyumadım. Yani direkt uykusuzdum. Ve dışarı çıktım, yürüyüş yaptım, spor yaptım. Yani vücudumu hiç dinlendirmeden asla önermiyorum bu arada. Sakın yapmayın. Ben uyuyamadığım için yapmıştım bunu. Uyumadım ve enerjik hissediyordum. Büyük ihtimal yağlar parçalanıyordu o sırada ki öyle oldu zaten. Aç karnıyım, uyumuyorum, uykusuzum. Vücudum sürekli aktif, sürekli çalışıyor. Besin girmiyor ve vücut yağları parçalamaya başladı. doksan bir kiloydum. Eve bir geldim abi seksen dokuz kiloyum. Aynen bu şekilde oldu. Sonra o tempoyu korumaya devam ettim. Az yemeye devam ettim. Şu anda da kalori açığı oluşturuyorum. Gerçekten ilk defa bu kadar az pirinç yiyorum. Normalde dört yüz gram pirinç tüketiyorum ben. Çok sevdiğim için ama artık yüz elli grama iki yüz grama düşürmeye başladım. Şu an iki yüz gram yedim dediğim gibi. Osmancık pirincinin yüz gramı üç yüz kalori. üç yüz beş kalori mi ne? üç yüz kalori diyelim biz. <clears throat> iki yüz gramı da altı yüz kalori. Tavuk e, bu yediğimiz piliçin de iki yüz beş kaloriydi. dört yüz on kalori almış olduk vücudumuza. iki yüz dört kalori olabilir, hatırlamıyorum şu an. iki yüz beş diyelim. üç yüz, pardon dört yüz on kaloriden almış olduk ondan. Ya toplam neredeyse bin kaloriyi aldık. Belki de bin kaloriyi aştık arkadaşlar. O şekilde yani şu an kalori açığımız var. Akşama kadar başka da bir şey yemeyeceğim. Protein yerken lütfen yanına yeşillik de yiyin. Yeşil işte maydanoz yiyebilirsiniz, roka yiyebilirsiniz, ne bileyim. Maydanoz yemenizi tavsiye ediyorum. Maydanoz yiyin. Yeşillik tüketin. Sindirimi kolay olsun. Yeşil biberlerden de yiyebilirsiniz, tatlı biberlerden. O şekilde antrenman videosunu çeker miyim bilmiyorum. Yani antrenman videosu, klasik antrenman videosu olmaz. Büyük ihtimal böyle dümenden bir karın ve kol yapıp kapatırım. O yüzden onun video çekmem diye düşünüyorum. O yüzden ben şimdiden sizlere görüşürüz arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bir de üstüne ben akşam eğer yaparsam idman bir tane de protein tozu gömeceğim bir ölçek. O şekilde arkadaşlar günlük almam gereken kaloriyi galiba birazcık açık bırakarak e, almış oluyorum. Yani dediğim gibi kaç gram protein? kırk dört gram protein aldık. Bunun da bir ölçeğinde yirmi iki gram protein var. altmış altı kalori, altmış altı gram protein almış oluyoruz. Sabah da dediğim gibi benim almam gereken protein normalde yüz gram, yüz gramdan fazla. Bayağı bir açık oluşuyor ama sürekli protein tozu tüketemem. Yapacak çarem yok. Sabah kahvaltı yumurta yeseydim belki o oranı sağlayabilirdim ama yemediğim için şu an bir şey yapamıyorum. Ayrıca yüz egzersizlerine başladım. Zaten mimik yapıyordum. Mimik yapıyordum. Ekstra buna başladım. Ekstra bir tane de taşım var. Gua taşı mı neydi? O taşla da şöyle yapıyorum. Normal elimle de boş durduğumda şuralarımı şöyle kan akışını hızlandırıyorum falan filan öyle. Yani Grow Up Geçiriyoruz serisi gibi bir şey oldu. Öyle. Bakalım beraber gelişeceğiz. Beraber bu yola yakışıklı olacağız. Kaslı olacağız arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.